Evet. İş yerimizi tanıyalım serisi videolarımız devam. Görüyorsunuz mesela bir Avensis farı, Corolla farı, hatta AE92 Liftback farı. Bak, arasanız bulamazsınız. Starlet farı, RAV4 jipleri, eski model. Tabii yeni modeller de var. Yeni modeller de yok değil. Bakın görüyorsunuz. Yaris'ler, Hilux'ler. 2003 Camry'nin varmış. Bakın RAV4. Avensis'ler. Bakın. Arka tampon reflektörleri kimsede olmayanlar bizde. Evet, bu da ters taraf. Evet arkadaşlar. Evet. Bunlar da bitmez. Görüyorsunuz bunlar sisler. Yeni sisler, çıkma sisler. Adı üstünde efsanenin efsane stopları. Görüyorsunuz, onları da ayrı tutuyoruz yani. Bunlar stop lambalarımız. Yok demeyelim, bulunduruyoruz arkadaşlar. Yeni farlarımız. Arkadan öyle geçe geçe arkadaşlar. Bunlar da sinyaller. Orijinal çıkma sinyaller bunlar. Görüyorsunuz. Burası bir çıkmacı dükkanı.